Arkadaşlar merhaba, ben Batuhan. Ee, şu anda bu videoyu izliyorsunuz. Şöyle bir dakika. Yine tuhaf hareketlere başladım ama. Şu anda bu videoyu izliyorsunuz. Saati şöyle göstereyim. Tarihi de göstereyim. on bir Nisan Perşembe saat dokuz buçuk. Şu anda üstte bakın, internet yok. Bilgisayarda da internet yok. Videolar neden gelmiyor? Aa, hoca cevap vermiş. Bir dakika. Arkadaşlar bir haftadır bu videoyu hem Speaking Bros'a atacağım hem şeye atacağım. Başlarındaki introları değiştirerek Batuhan Oyunda atacağım. Batuhan Oyunda da haftalık bene koyacağım. Speaking Bros'a da direkt koyacağım işte. Hatta Speaking Bros'a koymama gerek var mı? Yok, onu pazartesi açıklarım. Ben Batuhan Oyunda'ya koyacağım. Haftalık ben bene koyacağım. Ve haftalık ben videomu da çekemeyeceğim. Yani o yüzden bunu internet düzelince pazartesiye ayarlarım. Neden yoktum, niçin yoktum onları anlatacağım bu videoda. Evet, ikide bir dönüyorum. Şu anda çalışmalarım bunlar. Şu anda yani bunlar ne derseniz speaking soruları bunlar. Yani sorular derken direkt sorular değil, speaking için çalışma soruları diyelim. Bunun benzerinde e, karşılıklı hocalar bize sözlü olarak, e, sözlü gibi bir şey, hani lisede sözlü olur ya, hazırlıkta işte eğitim sınavları kaldı, finaller kaldı. İki tane sınava gireceğim, büyük sınav bunlar. Yani asıl etkileyen önemli olan sınavlar. Bunlardan birine yarın gireceğim. E, o yüzden bir haftadır bunlara çalışıyorum. Bir haftadır yoktum. Bir de zaten iki üç gündür de zaten internet de kötü. Bunu da duyuramadım. Bu videoyu çekeyim dedim. Tabii ki zaten neden olmasın, iyi yapmışsın. Güzel. Sağ olun hocam. Ne, ne diyordum? iki üç gündür iki üç gündür mü ne? İnternette bir arıza var, bilmiyorum. İnternetten de yani size de e, uğraşamıyorum. Birkaç arkadaşlarımla bile uğraşamıyorum şu anda. WhatsApp'tan falan yaz, yazmaya çalışıyorum. Ona da cevap gelmiyor WhatsApp grubuna.
Ondan sonra şu an hocamla yazışıyorum da bir konu hakkında. Neyse. Yarın speaking sınavı var. Speaking nasıl? Bir mesaj daha geldi. Neyse. Speaking nasıl? Speaking şöyle, hani beş dakika veya on dakika boyunca e, hocalar size iki hoca oluyor. Biri görevli hoca, size soru soracak olan hoca. Diğeri ise şey olan hoca. Yani yanda duruyor sadece. Bir şeyler yazıyor işte. O herhalde teftiş için herhalde, bilmiyorum. Ee, hocalar size beş veya on dakika içinde tam yirmi soru falan, yirmi soruya yakın sorular soruyorlar. Siz de beş on dakika içinde cevaplıyorsunuz ve sınav o kadar. Sadece beş on dakika. En fazla maksimum, minimum beş, maksimum on dakika sürüyor sınavımız. Ve yarın on ellide gireceğim. Düşünün, on ellide gireceğim. En geç on birde çıkacağım yani. on ellide sınava gireceğim. on birde çıkacağım. on birden sonra yarın müsaitim ama internetten dolayı video çekemeyebilirim. Yarın cum Cuma'dı değil mi? Evet, Cuma. Cumartesi, e, pazar günleri ise fur, e, cumartesi bir biraz kafa dinlemek istiyorum. Bir dışarı çıkacağım. Akşamında ise şunu göstereyim. Bunlar notlanmış, pardon. Şurada şunlar düzensiz fiiller. Bunlara çalışacağım. Bunlara ezberleyeceğim. Onun dışında başka şurada A T için e, şey kaldı, hazırlık kaldı. E, bunda bayağı bir sayfası var. Şöyle gösterecek olursam yani aşağı yukarı şurada on dört yazıyor, on dört sayfa varmış. Buna full bunlarla ilgileneceğim yani asıl A T'nin yani final sınavının diğer sınavı. Yarın speaking var, konuşma demiştim, onu anlattım. Ne var? Gramer sınavı olacağız e, pazartesi günü. Gramer sınavından hemen sonra, yani gramer boşluk doldurma tarzı olacak genelde ama bir zor tabi üniversitenin şeyi. Ondan sonra e, reading olacağız, okuma sınavı ama bildiğin o direkt cümlede geç, geçmiyor yani bizde cüm, yani sor, soru sordukları sorular cümlede direkt geçmiyor. Bir de e, parçanın ana fikrini falan da bulmaya çalışıyoruz. Yani bizde bildiğiniz readingler falan kolay diye düşünmeyin. Çalışmam gerekiyor onlara. Bir de writing var işte, en son yazma sınavı. O yazma sınavında da genelde işte bizle ilgili sormayacaklar. E, açılış cümlesi, kapanış cümlesi olacak, spotlar olacak. Bir tane konu belirleyecekler. O konu genelde e, geneli kapsayacak herhalde. Sa- direkt e, bize sorulan bir soru olmayacak. Mesela e, insanlar e, şöyle e, nasıl düşünüyor, insanlar e, insanlar şunları yapıyor, ne düşünüyorsun gibisinden.
Ya da e, genelde insanlar ne yapar gibisinden sorular olacak. Mesela bir tane örnek vereyim mesela e, hayvanlara hayvanlar için e, bak hay, e, neydi o? For ha, niçin hay, neden hayvanlar çocuklar için önemlidir diye bir soru var mesela. Onu sana e, çünkü benim hayvanım var, e, ben de hay, hayvan besliyorum ve mesela e, benim için hayvanlar e, şöyledir, benim için böyledir gibisinden olmayacaktır genelde. E, çünkü e, çocuklar hayvanları sever gibisinden mesela, e, çünkü sorumluluk sahibi olmaları gibisinden ne olacak? Sportları olacak filan, kapanış olacak, zor olacak yani sınav, ona çalışacağım tüm hafta sonu. Sadece cuma günü açığım. Cuma günü de işte şu anda internette sıkıntı. Cuma günü de normalde Life is Strange geliyor yani o da gelmeyecek büyük ihtimalle. Oyun, onu da söyleyeyim dedim. Ee, bu videoyu da inşallah büyük ihtimalle pazartesi e, yüklüyor olacağım. Yani pazartesi sınav çıkışı büyük ihtimalle yükleyemem. Nereden yüklerim ben bunu? Telefondan yük, yüklerim. Yolda giderken yüklerim aynen. Ee, şey şeyin interneti kullandım. Ee, otobüsün internetini kullandım. Otobüste giderken yüklerim çünkü büyük ihtimalle gece e, varacağım. Pazartesi için şey ben de öncesinden ayarlarım. Ee, yar, yarın cuma günü müsaitim zaten. Cuma günü internet olmazsa Camtasia'da bunu editlerim, bu videoyu ayarlarım. Böyle neden yoktum ee, bunu anlattım arkadaşlar. Hem yüzümü de görmüş oldunuz. Bir haftadır video gelmiyor. Ciddi ciddi. Şu an internetten bakmak istiyorum. En son ayın kaçında video atmışım. Onu da bakamıyorum. Yok internet. Yani dediğim gibi hem internet var. İnterneti de bahane etmeyeyim. İnterneti olsa da zaten video gelmeyecekti. Ee, neden bu videoyu da açıklama gereği duydum? Bunu pazartesi yayınlayacağım ama açıklama gereği duydum çünkü paldır küldür gittim, hiç videoda arkadaşlarıma ilettim mi, Skype'tan herkese bildirdim ama abonelerim bilmiyor. Yani hiç neden video e, gelmedi, e, neden e, çekmiyorum falan onunla ilgili son videolarımda da pek bahsetmedim. Sadece yakında şey olur falan dedim. Tam tarih de vermedim. Onun için de kusura bakmayın. Bu arada hastalığı da atlattım. Bakın haplarımda bu kadar kaldı. dört tane. Bu neydi bu? Bir tek bu kaldı yani. Diğeri bitti. yirmi dört saat boyunca. Ama bu da yirmi prim olduğu için. Neymiş bu? Ağrı kesici herhalde. Ya hastalığı da atlattım. Serum yemiştim hatırlarsınız.
O hastalıkla alakalı değil yani, sınavdan dolayı, E T sınavlarım olduğundan dolayı bundan yetmiş beş üzeri almam lazım ki ortalamam altmışın over'ır, altmışın üzerinde gelsin ve kuru, e, geçip okuru bitireyim. Gerçi dilekçeli geçme şeyim oraya ama en azından, e, rahat, daha rahat olur benim için okuru geçmem. Şu mesaja da bakmak istiyorum o yüzden. Evet. Başka söyleyecek bir şeyim de yok. Evet hocam başarılar dilemiş. Teşekkürler milletim. Neyse söyleyecek başka da bir şeyim kalmadı. Yani bu videoyu da çekmeyecektim ama yani çekmek zorundalığımı hissettim. Pazartesi çekemeyeceğim çünkü önceden çekeyim, editleyeyim. Editledikten sonra Camtasia'da telefona yükleyeceğim. Cuma günü yapacağım tüm bu işlemleri. Telefonumda duracak. Telefonumda da çok yer yok aslında. İnşallah sığar. Oradan da telefondan da Batuhan Ara Oyunda kanalıma yüklerim yani. Öyle yaparım yani, internet gelmezse. İnternet gelirse Cuma günü de Cuma gününde e, yüklerim. Pazartesi zamanlayıcı koyarım. Pazartesi şu saatte yayınla diye. Öyle yaparım, bunu da bilin. Evet, on bir dakika kısa oldu bu haftalık benden bu kadar. Haftalık ben normalde pazartesi geliyor ama pazartesi dediğim gibi yolda olacağım için sınavdan çıkacağım. E T sınavından, son sınavından çıkacağım. Ondan sonra tüm sınavlar bitecek, okul bitecek. E, direkt e, e, sınav dokuz buçukta, e, büyük ihtimalle on iki buçukta falan e, biter en geç. ikide de ikiye kadar da yurttan çıkmam lazım. Ondan sonra ikide, pardon ikide şeyde olmam lazım. E, terminal mi deniyor ne oluyor? O işte terminalde olmam, şeyinde olmam lazım yani. Servis yerinde olmam lazım. Ee, oradan da servise binerim. Servisim iki buçukta, sonra üç buçukta otobüsüm var arkadaşlar. Gece on iki, on iki gibi şeyde oluyorum. İzmir'de oluyorum. O yüzden pazartesi günü gidiyorum ve gece on ikide olacağım için ne ara çekeyim. O yüzden bunu çekme gereğini de duydum hazır odada boşken ve yarın speaking var, biraz kafamı dağıtayım dedim. Çalışmam da bitti zaten. Saat şu an ona geliyor.
Son bir tekrarımı edeceğim. Birkaç ezber yapacağım. Sonra yatacağım arkadaşlar. Yarın ona elli geçe. Başarılar dileyin diyeceğim de ben bu videoyu yüklediğimde <laughs> çoktan iki sınavı da atlatmış olacağım. O yüzden artık şimdiden yani, e, o başarınızın dileyeceğiniz, e, başarılar da yani geç, geçer inşallah. Biraz geç olacak bu video yüklenmesi ama olsun. Neyse, kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Eğer internet düzelirse ben pazartesiden önce yükledim. Zamanlayıcı koymam. Zamanlayıcıdan vazgeçtim. Yani on bir Haziran veya bugün gelmez internet, yarın gelir, on iki Haziran diye koyarım bu videoyu. Haftalık benim gününü o haftalık işte pazartesi gelmeyeceği için cuma günü diye ayarlarım. Evet, haftalık ben gelmeyeceği için böyle bir şey çektim arkadaşlar. Yani şu an videolarım hakkında da konuşacak bir şey yok. Yaptığı da video gelmiyor. Sebebini açıkladım. Yani içinizde sorun kalmasın. Bu çocuk durduk yere niye video çekmeyi bıraktı demeyin. Veya abimiz niye video çekmeyi bıraktı demeyin. Öyle, sebebi bu yani. Çalışmam gerekiyor yani, sürekli video video olmaz. Bir de dediğim gibi internette yok, bunu ne zaman yükleyeyim bilmiyorum. İnşallah bir önce internet gelir, bunu size kavuştururum. Gelmezse de artık telefonun internetinden yükleyeceğim. Yarın yok ya, yarın ben yüklerim cuma günü diye. Evet, kendinize iyi bakın. Ee, bu videoyu yükledikten, yani yarın kesin yükleyeceğim. Yükledikten sonra pazartesi değil sarı günü C S G O videosu çekebilirsem çekeyim, çekemezsem çarşamba günü sarkar videoyu. Çarşamba günü Minecraft'ı şey yapacağım. Onlarla ilgili de konuşacağım arkadaşlar. Ee, yeni serilerim var. Ha, hazır burada çok uzun olmamışken yeni programı şöyle, e, şuraya yeni programı ayarladım. Haftalık ben devam ediyor. Sarı C S G O devam ediyor. Çarşamba Minecraft'ımız vardı biliyorsunuz. Minecraft Survivor'ı bitirmeyi düşünüyorum artık, çok uzadı. Birkaç mod da yüklemiştim böyle, e, şey neydi, kare modu falan yükledim. E, Timber mod yükledim falan ama kare, kale modu yeni şeyde, yeni dünya oluşturduğumda kaleler çıkıyor. Benim asıl şeyde kale çıkmıyor. O yüzden yani fazla modlu olmadı ama, e, o bitince ne olacak? Yeni bir mod paketine başlayacağım. Hatta sizden rica edeceğim. Hatta bu videonun altına da, e, şey yapabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. E, hangi mod paketine, e, başlayayım diye. Minecraft'ı e, bitireceğim. Ne yapacağız? Son iki bölüm olacak. E, birinde başarıların hepsini yapacağım. Belki hatta son üç bölüm olacak. Birinde başarıların hepsini tamamlama e, görevi vereceğim kendime. Yani ma madendeyken hazır şeyde bulacağım. Diamond bulmaya falan çalışacağım. Ondan sonra diğerinde ise e, başarıların hepsi bitmeden e, end, end'e gider, end'e gittikten sonra bitireceğim arkadaşlar Minecraft'ı. E, End'e gitmeden de tabii bir de şey var işte, video kesme var. Videoyu da e, keseceğim işte. Bir bölümde başarıları tamamlarken bir tek end kalacak. Diğerin diğer bölümde e, Wither, ondan sonraki bölümde de e, şeyle bitireceğim. End'e giderek bitireceğim. Son üç bölüm Minecraft'ta arkadaşlar. Ee, tabii video uzun olursa başarıları yaparken bir kısmını video dışında da yapabilirim. Onu da belirteyim. Yani, yani kesinlikle son üç bölüm olacağını da belirteyim buradan. Onu söylemek istedim. Onun dışında söyleyecek başka bir şey var mı? Ha, evet, e, Perşembe günü korku serime devam ediyor. Cry of Fear'ı aksattım arkadaşlar. Bu önümüzdeki Perşembe, yani bugün Perşembe zaten, haftaya e, Cry of Fear gelecek. Ondan sonra değişik oyunlar da var bende. E, bir iki bir tane, hatta oyunun adını söyleyeyim. Ha, bunu indirmemin bir anlamı yok. Neyse. E, Primal Fears, Fears fazla korkunç değil ama korku, e, Steam'de korku e, başlığı adında da geçtiği için ben bunu korku serüveninde çekeceğim. Cry of Fear'ı e, e, dayandığım yere kadar Cry of Fear'ı, yani artık şey ne zaman final yaparsam belki sonuna kadar oynayamam. Onu ne zaman bitirirsem ona göre başlayacağım. Primal Fears'a başlayacağım. Ondan bir bölüm çekeceğim büyük ihtimalle. O da serüvenli olursa birkaç bölüm çekerim. Cry of Fear böyle seri olarak gelecek. Onun dışında e, Cuma günü Life is Strange'i bitirmeye çalışacağım. Bitince e, yeni bir seriye başlarız. Cumartesi günü e, Survival Games ve sizden gelenler olacak. Şöyle olacak. E, ne, iki seri olmayacak her seferinde. Survival Games gelecek. Arada bir de e, sizden gelenler şöyle olacak. Sizden gelenler orayı siz video attıkça, elimde video oldukça gelecek. Yani her hafta sizden gelenler kesin gelmeyecek. Elimde video olursa gelecek. Siz video e, yapmadıkça, bana sizden gelenler map'i yapmadıkça e, bir şey koyamam. Bunu yirmi dakika yapayım bari bu videoyu. Pazar günü incelemeler e, daha e, şey gelecek. Daha geri planda olacak. Asıl sürekli inceleme çekiyordum. Ve e, İncelemeleri genelde çoğu, çoğu inceleme videomda iki tane, e, bir bölümde iki tane e, oyunu e, inceleyeceğiz. E, on beşer dakika düşünüyorum. Eğer uza, uzayacak gibi olursa bir oyuna indiririz ama e, bazıdan değil ki bazıdan da bir e, oyunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Her, her bölümden bölüme değişecek. Bir de pazar günü yeni seri düşünüyorum. Şu yaz indirimleri yarın geliyor. Ee, oyun arabilirsem, güzel bir de oyun arasam sürpriz olsun. Sürpriz bir seri yapacağım. Zaten elimde H bir Z bir var ama onu incelemede çekmek istiyorum. Eğer seri olarak çekmemi istiyorsanız, e, çekerim. Ama seri düşünmüyorum pek. Onu da bildireyim arkadaşlar. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadardı. Şimdi kendinize iyi bakın. Ee, Salı günü görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.